Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün sizinle birlikte snakeybus oynuyoruz.
Snakeybus oynuyoruz arkadaşlar.
Snake Bus. <laughs>
Snakeybus. Snakeybus'ta güncelleme geldi değil mi?
Evet, Burger King.
Bakalım ne gelmiş. Allah Allah. Arabalar vardı bizim. Ejderha arabalarımız falan vardı.
Oh.
Bak hızlı gönderince ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar otobüsleri gönderince nasıl oluyor? <laughs> Üst üste otobüsler geldi.
Evet. <laughs>
Otobüsleri ardı ardına yolluyoruz arkadaşlar. Otobüs fırtınası. <laughs>
Otobüs fırtınası, hepsi yolculara giremem.
Ay. Seattle diyelim arkadaşlar.
Evet.
Oyuna biliyorsunuz güncelleme geldi. Biz bütün otobüsleri açmıştık.
Ama oyun kaldırmış.
Bas gaza bakalım.
Uuu. Çekilin.
Yolcuları topladın. Şimdi 5 tane topladın. Ne yapacaksın? Durağa götüreceksin. Haydi götür bakalım. Durak şeyde herhalde, öteki tarafta.
Uhu. Gidelim.
Çılgın otobüs oyunu arkadaşlar bu.
Oh. Ay. Oh.
Dikkat et, sıkışınca şey yapıyor. Araba patlıyor. Sola dön, sola dön. Güzel. Kurtardım paçayı. <laughs> Arabanın ucunu kurtarınca gerisi geliyor zaten. Değil mi? Şeyi bitti.
Uç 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 uç.
Gazı bitti arabanın.
Arabanın gazı.
<laughs> LPG'li arkadaşlar bu otobüs. LPG ile çalışıyor. <laughs>
Ah.
Bu durak D şuradamış.
Uça uça gidelim. <laughs>
Tüh, çıkardın aslında da çıkamadın. Olsun.
Dur, gideceğim.
Soldan git. Soldan yol var galiba.
Ah.
Buradan çıkabiliyor mu? Aa, aradan çıkabiliyorsun sanki. Merdivenlerden çık. Çıkmadı ya. Niye çıkmıyorsun ki?
Gitmiyor ki. Gitmiyor. Dur. <laughs>
<laughs> Otobüs katlana katlana ikiye gidiyor ya. Ha, merdivenden çıkacaksın sanki. Ha, çıkıyor.
Çıktı.
Vallahi çıktı. Gidiyor gidiyor, bak aradan gidiyor. Ana, ara yollar var. Çok güzel.
İyi bir güncelleme.
Durak nerede?
Dur, buradan
Durak sağda galiba. Aa, buralara giremiyorduk önceden.
uçarak gidelim.
Dikkat et, patlarsın.
Oo, New York.
Haritayı biraz genişletmişler arkadaşlar. Bas bas.
Burası New York. New York.
Aa, yukarılara hiç çıkamıyorduk. Dikkat ettin mi?
Evet. Daha da gelişmiş.
O binaların üstüne çıkamıyorduk arkadaşlar. Geliştirmişler.
Durağımızı aldık.
Bence çok mantıklı olmuş. Hep yanıyorduk çünkü.
Şöyle gidelim.
Şimdi durağa gidiyoruz. Parka bırakacaksın. Bırak bakalım parka. Her bıraktığınızda yolcu alma kapasitemiz artıyor. Çok eğlenceli ama.
Evet.
Aa, oradan <laughs> geçecektin sanki değil mi?
Oo.
Oo. Sadece otobüs gidemezse şey yapıyor. Üzülüyor otobüs. Üzülen otobüs bu. Ağlıyor biliyor musun?
Hani ağlamıyor.
<laughs> Şaka yaptım, ağlamıyor.
Aradan geçe geçe gidiyor.
Aynen. Şimdi 25'te o yolcuyu doldurdun, şey bulman lazım. Full depoyu boşaltmamız lazım. Ya patlıcan patlıcan.
Allah!
Hadi sağ sol yap. Tamam. Oh.
<laughs>
<laughs> Ay, ay. Geriye dön, geride. Dön geriye. Sol yap, sol, sağ yapma.
Ay.
Zıplat. Heh. Şimdi sağ sol bir şey yap. Döndür, çevir şu otobüsü.
Döndüremiyorum.
Heh, çevirdim tamam.
Çılgın. <laughs> Tabii.
Starbucks. Starbucks'mış burası. Starbucks'ın reklamını yapıyor.
Superbox. <laughs>
Aa, yıldırım nasıl çarptı gördün mü?
Evet. Buraya atlayalım.
Otobüsleri de vakumluyor böyle <laughs> diye çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi hızlan çılgın otobüs. Oo!
Wow! Wow!
Oo!
<laughs> Arayollardan falan geçiyorsun yani.
Woohoo!
Önceden geçemiyorduk ya. Çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Çok beğendim. Hadi biraz çıldıralım mı?
Evet, çıldırma zamanı.
Oradan geçti. Uçan bir otobüs.
Otobüsün sağ tarafı da geliyor. Dur ben döndürüvereyim sana gelene kadar.
Oy.
Nereden gidiliyordu? Otobüs durağımız nerede?
Tamam tamam.
Tamam ben dur şey götürüyorum hızlıca.
Şey bayağı geriye gitmiş de rahatsız oldum. Orada orada.
Tamam.
Çıkalım.
Ya çıkacak yer bulamadım. Şuradan gidelim bari.
Luna Park. Aa.
Yok, Luna Park değil de.
Luna Park var.
Hop şuradan gideriz. Şuradan döneriz.
Luna. <laughs>
Luna Park.
Luna. Oo, burası New York mu? Batman mi? Batman şehri mi?
Burası şey
Bilmiyorum.
devam ettir.
Frankfurt.
Burası Seattle. Seattle. Seattle bizim şeyde.
Seattle.
Amerika'da. <laughs> Bizim Amerika'da diyor. Uzak bir yer. Seattle. Ama güzel yapmışlar. Denize gidebiliyor mu acaba? Gidemiyordur tabii, patlıyordur. <laughs> O kadar da değil yani.
<laughs> Evet.
Aa, şey vardı.
Vay, kurtardım paçayı.
Vaa, burada bile şey varmış.
Oo.
Aa, ne oldu?
Ben yapmadım. Ben yaptım.
Hayır, çok değişik bir şey oldu.
Ne oldu?
Çok acayip zıpladı. Sola çevir, sola patlayacaksın şimdi. Zıplat zıplat. Heh.
Aa!
Allah'ım.
<laughs> Ne kadar uzamışım bakalım.
Oo, şey. Bakalım. Dur, flycam yapalım.
Oho.
Bayağı da büyük yani. İyi yapmışsın. Hadi bir tane de ben oynayayım. Gaza bastım.
Aha, bizim otobüs.
Evet, bizim otobüs.
Ya.
Şimdi doldurduk yolcularımızı.
Vay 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 vay. Bu arada baba, hani biz Ömer Faruk'la video çekmiştik ya bir keresinde.
Efendim?
Ona bir daha video çekmemizi istiyorsanız çok yakında çekeceğiz. Ama biraz uzun sürecek. Yine de çok beğenmişsiniz videolarımızı, değil mi?
Aynen.
Onunla iki tane video çektik. Birisi Oyuncu Yusuf, birisi Yusuf Games. Bakmayanlar varsa oradan bakabilir, değil mi?
Evet.
Çok yakında yeni videolarımız da gelecek. Videolarımız yani.
Evet oğlum.
O ilk durağımıza ulaştık.
Arkadaşlar burası biraz zor ya.
Çatılarda geçsene be.
Çatılarda mı?
Hı? En yüksek evde, en yüksek.
Çıkamadım. Olsun. Dur bir dakika.
Şu yeni harita baklı değil mi? Hiç bitmiyor, sonsuz gaz.
Sonsuz gaz. Aynen. Çok hızlı gidiyoruz bak. Hop.
Dedi.
Dur dur dur. Bir saniye. Ben şimdi ayarlayacağım onu. Geliyor.
Ben basayım.
Tamam.
Dedi.
Hoppa.
<laughs>
Allah! Nereye gidiyorum?
Evet, neler oluyordu?
Nereler oluyordu?
Mikrofon düştü. <laughs>
Şimdi 25 yolcuyu doldurduk. Şimdi diğer yolcuları dolduracağım. Bak çok hızlı alacağım.
Otobüs kırılıyordu.
Otobüsü çok büyük yaptım arkadaşlar.
Özel haber.
Özel haber. Otobüs kırılmıştı.
Otobüs gidiyordu. Ondan sonra mikrofon düştü. <laughs>
Aynen.
Evet, iyi gidiyorsun. Oo. Oo, şeyde aynı Spring Day 4'daki gibi aradan gittin. Vay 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 vay.
Aynen.
Şov geliyordu.
Yolcuların hepsini toplayacağım.
Koş koş koş. Evet, şimdi efsane yine bir şov geliyor.
Dur. Otobüsü boşaltayım bir. Otobüsü boşaltayım.
Ben gerek olduğunda buna basacağım. Yer kalmadı.
Gördüm.
<laughs> Otobüsün yeri kalmıyordu.
Otobüs çok büyüdü arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Vay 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 vay.
Allah! Allah! Aa! Aa! Oh be, zor kurtardım paçayı. <laughs> Değil mi?
Evet.
Çok zor kurtardım.
Oh. Vay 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 vay, yıkıp geçiyordu.
Aralardan gidin bari. Gitmiyor ya. <laughs> Araba çekmiyor.
Wow, yeni yol vardı. <laughs>
450 tane yolcu toplamam lazım.
400
450 nedir ya? Tam toplayabilir miyim bu kadar?
200 oldu. 4 200 300 oldu. 300 olmadı.
Toplayacağım, toplayacağım. Biraz da aşağıdan toplayayım. Aşağıdaki yolcular nerede? Hah, şurada.
Aşağıda daha da çok varmış.
Aynen, bunlar aşağıdaki yolcular. Bir yukarıdaki yolcular var, bir de aşağıdaki yolcular var.
Az kaldı.
Haydi. Haydi. Tamam.
Tamam, 450 oldu.
Şimdi döndük. Şimdi kaça çıkacak sence?
Oo, oyun uyarı veriyor.
500.
Baba,
Efendim oğlum.
oyunda AFK çıkaralım mı?
AFK mı çıkaracağım?
Evet. Çok çılgın git. En çılgın şekilde.
Allah, patlıyordum ya.
En çılgın şekilde gidebilir misin?
Giderim.
Hadi.
Gideceğim. Bir dakika. Allah. <laughs> Ya nasıl gidiyor? Dur.
Çılgın. O
1200 tane yolcu toplamam lazım. 1200 tane yolcuyu ben nerede bulacağım?
1200.
Aynen. Baksana. O kadar çok büyüdü ki.
1200 mü?
Arkadaşlar. Şehri ele geçirdik. <laughs> Otobüs. Her yerde otobüsler var.
Ne kadar uzamış acaba?
Oyun bitince anlayacağız. Ama yanınca. Daha yanmadım.
Daha çok var.
Aynen. Daha çok var.
Bayağı dakika geçti.
Ben 1200 tane yolcu toplayabilir miyim sence?
1200 mü?
Kendi otobüsümle yarışıyorum. Baksana.
Bence hiç toplayamazsın çünkü çok sıkışmış. Binaları eve geçirmişsin baba.
Bakalım nereden gidecek bu sefer.
Durağına git. Durağın var.
Tamam. Yok yok, yolcuları biraz daha büyüteyim. Bakalım ne olacak.
1200 yolcu.
Hop. Şuradan gideyim bari bu sefer.
Oo.
Hı, tamam. Bu sefer buradan gideceğim. 500 daha aynen her yerden şey yapıyor.
Oho, bak ne olmuş.
Bak şuradan döneceğim. Hı, buradan döndürdüm. Şimdi kaç tane oldu sence? Kaç yolcuya çıktık? Tahmin et.
<laughs>
<laughs> Artık gidemiyorum ya. Gidecek yer kalmadı.
Efsane.
Arkadaşlar gidecek yer kalmadı ya.
Evet. <laughs> Gördün mü? Gökkuşağı olmuş.
Gökkuşağı gibi oldu. Aynen. Şu soldan kaçayım bari. Bak şu aradan kaçacağım.
Evet. Efsane haber geliyor. Gökkuşağı çıkıyor. Bu çılgın otobüse neler oluyor?
Aynen, neler oluyor neler.
Evet.
Acaba ne olacak? Az sonra. 2300 yolcu alabiliyoruz.
Uf.
Vay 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 vay. Oo, haritadan daha da çok. Şehri eve geçirmişsin baba.
Aynen aynen. Şimdi iyi bak.
Uf, çiziliyordu.
Ne varsa toplayayım.
Kaykay gibi, metal gibi çiziliyordu. Efsane haber geliyor. Otobüs çıldırıyordu.
Otobüs çıldırdı zaten.
Ben de buradan haber yapayım mikrofonla. Efsane gidiyordu. Demirleri şey oluyordu. Oo, az kalsın patlıyordu.
Patlıyorduk az kalsın değil mi?
Ve durağına ulaştı. Şimdi uf, çok çok toplaması gerekiyordu.
Bütün yolcularımızı topluyoruz arkadaşlar.
Vay canına diyoruz. Çılgın otobüsün rumara oynayanı.
Çılgın otobüs gidecek yer bulamıyor artık.
Çılgın otobüs dünyayı eve geçirdi. Efsaneydi.
Bak aralardan falan kaçıyor.
Oh, vay vay vay. Tellerden geçiyordu.
Allah! Allah ne oldu?
Dur tekrar bak.
Patladık. Dur.
Ne yapmışsın?
Ne yaptık? Neler yapmadım ki?
Oy.
Bak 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 bak. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Otobüse bak bak bak. Otobüs sonunda denizden bir başlıyor. Şehrin şurasında iki kere dolaşıyor. Baksanıza ya, çift olmuş. Her yerde çift var. Şurada var. Altta var. Altta iki tane var. Sonra cığıma şuradan gidiyor. Bak şuradan gidiyor, dolaşıyor.
Wow.
Dolaşmak da yetmiyor. Bakın bakın.
Vay vay vay.
Gidiyor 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 buradan.
Şu evlerin içinde ne var bakabilir misin?
Buradan gidiyor. Bakacağım. Buradan gidiyor. Yani gitmediği yer yok ki. Baksana her yere gitmiş. Şu aradan geçmiş. Buradan dolaşmış. Biri aşağı gitmiş. Biri yine yukarıdan gitmiş. Neler var neler. Hadi eve girelim. Şurada bak aydınlık bir yer var. Aa bir şey yok.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm, biz geldik. Çay kahve var mı? <laughs> Ana hiçbir şey yok ya.
<laughs>
Yerin dibine girelim.
Yer altında.
Oo, yerin dibine girdik.
Dur. Yerin dibinde bir şeyler var. Bakalım.
Yok oğlum.
Var. Belki gizemli bir şey. Oo.
Bak hiçbir şey yok. Starbucks'a girelim mi? Kahve içelim orada. Starbucks bana kahve ver.
Süper.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, efsaneydi.
Evet arkadaşlar, Yusuf'ta sıra. Bakalım.
Bakalım. <laughs>
Resmen dünya rekoru kırdım burada değil mi?
Kolay bir yer var mı?
Paris seçeyim. Paris'i seviyorsun sen hem.
Paris.
Evet, Paris'i biliyorsun zaten.
Paris'e gitmedim ama hayatımda.
Hadi bakalım. Hani hatırlıyor musun? Evlerin üstünde falan çıkıyorduk. Çıkamıyorduk. Şimdi çıkabileceksin artık. Güncellemeden sonra çıkabiliyoruz arkadaşlar.
Direkt bir şov geliyor. Evet, yolcu top.
Evet, Yusuf başladı arkadaşlar.
Hop.
Çılgın otobüs.
Çılgın otobüs çok çılgın. Sürekli gaza basıyor adam. Durmadan gaza basıyor değil mi?
Dayı dur ya, bayılıyoruz.
Aynen. Suyu düşme sakın. Aman aman. Tamam güzel.
Suyun üstünde gidebiliyorsak çok efsane.
Gidebiliyorsun tabi.
Suyun üstünde hakikaten mi?
Yok yok gidemiyorsun. Sakın gitme.
Gidersem yanacağım.
Şaka yaptım sana. Yolcuları bırak durağa oğlum.
Duramıyorum.
Frene basabilirsin. Geri tuşa basınca fren oluyor ya.
Artık evlerin üstüne çıkabiliyoruz.
Aynen çıkabiliyorsun. Sola kır. Hı, bak sağda.
Hoppala.
Hoppala zıppala.
Zıppala.
Tamam. Şu anda 65 yolcu kapasitesine çıktın. Ama Eyfel Kulesi'ne giremiyorsun bak. Yanarsın. Haberin olsun.
Bir denesem. Aa, yanıyorum.
Allah! Eyvah! <laughs> Gidiyordu.
<laughs> Ucuz kurtardım.
Tam o en son dene, tamam mı?
Hı?
Otobüsü baya büyüt. Deneteceğim sana.
Tamam. Ya da yanarsam da bir bakarız.
Tamam. Yanarsan da bakarız.
Burada yolcular var. Aleykümselam, otobüsünüz snakeybus geldi.
Evet. Otobüsünüz geldi. Otobüs dolmuş. Adamları alamıyorsun. Lan zombi vardı arada. Gördün mü? Zombi yolcu.
Bakalım.
Yepyeşil. Dön bak. Sağa sağa dön. Heh. Bak yavaş git şurada. Önünde bak bak bak. Bak bak bak. Yepyeşil. <laughs> Zombi. <laughs> Zombi var. <laughs> Zombi yolcu arkadaşlar. <laughs> Ay ay. Gerçekten film.
Film ya. Oy, filme dönmüş amca.
Zombi yolcu.
Tamam, koşuyorum hemen. La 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 la.
Hadi Eyfel Kulesi'ne çık.
Bence deneyebilir miyim?
Dene, ne olacak?
Oo.
Şu zombi yolcu alsana, rengi değişecek mi otobüsün? <laughs>
Bence de ister.
Ay.
Zombi nerede?
Zombi şeydeydi o üçgen piramit bir yer vardı ya.
Dur bir bakalım. Oo.
Aa orası yasak bölge.
Yasak bölgeye girmeyin.
Patladın.
Hadi bakalım. Bakalım Eyfel Kulesi'ne.
Tamam Eyfel Kulesi'nde bir kere çık bakalım. Hadi Eyfel Kulesi'ne doğru bas. Bas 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 bas.
Bence yanmam. Bence yanmam. Bence yanmam.
Baya çıktın yani. <laughs> Hadi burada bakalım. Evet arkadaşlar, snakeybus çektik sizler için. Eğlenceli olduğu güzel bir videoydu.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.